Videoma hoş geldiniz, ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere ekipmanlarımdan biraz bahsedeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle kompakt makinemden başlayalım. Bu benim kompakt makinem. 2009 senesinde falan aldım. İlk bununla başladım yani fotoğraf çekmeye, video çekmeye. O yüzden bunun bende bir hatırası var. Markası da Fujifilm Finepix S1600. Bu da benim ilk fotoğraf makinem ve video kameram benim. Şöyle geçeyim ben şunu hemen şuraya koyalım. İkincisi ise bir tripodum. Kompakt makine tripodum bu. O makine için almıştım. Birazdan anlatacağım zaten size. Bunun için arkadaşlar nerede baksanız 2 ay falan para biriktirdim. Çok ucuz bir şeydi biliyorum ama ben çok para harcayan biri olmadığım için onun için fazla para biriktirmem gerekti. Bu da benim harika bir tripod. Geldik asıl yere. Bu benim yeni fotoğraf makinemin çantası. Hemen açalım isterseniz. Şöyle bir yapalım. Evet. Böyle ilk başta çantadan başlayalım. Çantanın içi geniş yani güzel yani işe yarıyor. Şu yırtılmasını çok seviyorum. Yanında da iki tane şöyle cep gibi bir yeri var. Burada da böyle bir şey var. Bu çantam. Bunu 59 ya da 69'a almıştık. Vatan bilgisayardan. Siz de almışsınız. Sıra geldi makineye. Kapaktan başlayalım. Bu benim makinemin kapağı. Kutuyu açtığımda yoktu bu. Vardı ama kırıktı. Bayağı, bayağı bir hasar görmüştü. Canon'un kendi firmasına telefon açmıştım. İngiliz oldukları için hiçbir şey diyemiyorum. Mail attım İngilizce. Onlar da bana geri döndüler. Nereden baksanız 20-25 günde geldi bu. Şu kapak. Bunu buraya koyalım. Evet, bu da benim 600'den. 600 D'm. Şöyle bir şey var. Çok iyi kullanışlı ama benim TEOG sınavım olduğu için pek zaman geçiremiyorum. Çünkü yani çalışmam lazım. Kendim kararımı kendim belirleyeceğim için fazla vakit geçiremiyorum. Böyle. Bunun içinde bir de hafıza kartım var. Şöyle. Arkadaşlar ben bir şey denemiştim ama olmadı. Şunu hemen takayım. Bunun içindeki şu şey. Oo. Heh, tamam, bir şey yok.
Şu şeyden yani ben bunu video çektim, şöyle yaparım dedim. Çekerim. Şunu telefona takarım. Telefondan atarım. Çünkü laptopum çok pis. Zarar gördü yani. Öldü bitti gitti. O da bir emektar. Onu da göstereceğim birazdan. Olmadı. Sadece fotoğrafları benim kendi telefonuma atabiliyorum. Böyle bir sıkıntım daha var. Sıra neye geldi? Şunun ekranı. Ha, bu arada bunun fiyatı Gold'dan aldım ben. 1200 TL. Gold'da ucuz, diğer firmalarda, markalarda biraz pahalı ve nasıl desem pahalı ve yan firma, yan sanayi oluyor. Yani sorun çıkabiliyor bazen. O da biraz dağınık, kusura bakmayın. En önemlisi benim emektarım. Bu pert oldu. Samsung laptopum. Bu da bataryası. Şurada bir bataryası var. Neymiş bunun markası? Notebook. 2010. 2010'da almışım arkadaşlar. Mart 2010'da üretilmiş. Öyle. Fazla detay yok çünkü. Ve 5200 5025 pardon. Evet arkadaşlar, sizlere ekipmanlarımı tanıttım. Telefon da var. Şu an telefonla çekiyorum zaten. Evet arkadaşlar, alayım ben hemen. Bugün size ekipmanları tanıttım. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatayım hemen.